Şimdi bu görmüş olduğunuz eser Sultan III. Ahmed Çeşmesi. Kitabesini şuradan okuyalım. Tarihi Sultan Ahmet Carı Zebanı Lule'den aç besmeleyle iç suyu Han Ahmet'e eyle dua. Yani diyor ki Sultan Ahmet döneminin müthişliğini görmek istiyorsan buna bakman yeterli. Ve bu çeşmeyi açarken de diyor besmeleyle aç suyu iç. Sultan Ahmet'in de ruhuna bir Fatiha oku diyor. Osmanlı'da bir gelenek, bir usul vardı. Yapmış olduğu eserlere, eserlerin tamamına bu şekilde efendim kitabeler koyardı üzerine. Bu kitabeler neyi anlatır? Bu eserin ne olduğunu, bu eseri kimin yaptığını ve o devrin padişahının nasıl bir padişah olduğunu şiirsel, edebi bir dille anlatır. Bu kısımda 5 beyitlik kitabede hem padişah hem veli zatında olmuş münceli adlı Ömer, Cudi Ali, Hulki Muhammed Mustafa. O padişah hem diyor veliydi hem de zatında efendim bu güzel ahlakı huyu bulundururdu. O padişah öyle biriydi ki Hazreti Ömer'in adaleti, Hazreti Ali'nin şecaati, Muhammed Mustafa'nın da ahlakı vardı. Sultan 3. Ahmet'i tarif ediyor, tasvir ediyor. Sağdan 4. okuyorum. Hem Hami Beytil Haram'dı. Bu padişahlar Kabe'nin koruyucularıydı. Padişahların bak Osmanlı Devleti'nin bir İslam devleti olduğunun işaretlerini bakın daha 3. Ahmet Çeşmesi'nde görüyoruz. Padişah kendini hangi konumda görüyor? Mekke ve Medine'nin koruyucusu olarak görüyor.